Selamünaleyküm, programımıza hoş geldiniz. E, toplumumuzda inşallah maşallahla olmaz şeklinde bir cümle kullanılıyor. Çok tehlikeli bir cümle aslında bu. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de doğrudan doğruya bu konuyla ilgili ayetler var. Doğrudan doğruya Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu temel mevzuya dair bir uyarı dahi yapıldı. Kehf suresinde görülüyor. İşte bu noktada ilgili ayetleri ele alarak bu meselenin derinliğini, imanın hakikat boyutunu izah etmeye çalışacağız ki söylenen cümleyi artık söylemekten vazgeçelim. Bunu bir makalede şöyle notlar haline almıştım. Kehf suresinin yirmi üç ve yirmi dördüncü ayetlerinde Cenab-ı Hak diyor ki, yarın şunu yapacağım şeklinde konuşma. Ancak Allah dilerse yapacağım de. Eğer inşallah demeyi unutursan fark ettiğin an Rabbini zikret. De ki Rabbim beni bu mevzuda rüşte erdirecek. Bu ayet işaret ediyor ki yarına dair kesin konuşmak rüşte ermemekten kaynaklanır. Hem ilahi meşiyete tabi bu hayatı sindirmek zor olduğu için unuttuğunda şeklinde ayette bir kayıt bulunuyor. Evet, yarına dair ağız açmamak ve kesin konuşmamak bir insan açısından çok zordur. Çünkü her hadisede ilahi iradenin zorunluluğunu görmek ve bunu hep hissetmek gerekiyor. Bu ise kulluğun ve Allah'a köle olmanın en üst derecesidir. Bu ilahi dileme sıfatının ismi Arapçada meşiyettir ve bu konuda da tevhid bulunuyor. Tevhid-i meşiet, Muhyiddin İbn Arabi'ye göre tevhid-i zattır. Her olayda ilahi irade ve maksadı rıza gözüyle görmek, görmektir. Ve her olayda ilahi irade ve maksadı rıza gözüyle görmek ise Üstad Bediüzzaman Said Nursi'ye göre de tevhidin en üst mertebesi olan tevhid-i maksudiyettir. Marifet erbabı bu ayetten şu dersi almışlar. Meşiyetsiz, yani Allah'ın dilemesi olmadan yaratma mümkün değildir. Her şey bir meşiyet tecellisidir. Bu cihetten vücuda gelmişler alemi olan mazi zamanı ve hazır ana insan baktığında maşallah demekle mükellef olduğu, her mevcut şeyde meşiyet-i sübhaniyeyi ikrar ederek tevhidi gördüğü gibi müstakbelde vücuda gelecek şeylerin de meşiyet-i ilahiye zaruretle bağlı olduğunu kişi inşallah cümlesini söylemekte gösterir. Bu noktada şunu diyebiliyoruz. Maşallah, yani Allah dilemiş, ne güzel yapmış cümlesi ezele uzanan bir tevhiddir. İnşallah cümlesi ise ebediyete uzanan bir tevhid cümlesidir. İşte bu noktada çok enteresan bir hatıra var. Bütün ömrü Allah'ın iradesini ve varlığını ispat üzere geçmiş olan Üstad Bediüzzaman'dan hatıra kalan tek ses kaydının maşallah olması, onun bütün ömrünün özeti ve imana adanan hayatının ezeli bir nişanesidir diyebiliyoruz. Bu çerçevede bakıldığında e, inşallah cümlesi bütün gelecek zamandaki her şeyin, olabilecek bütün ihtimallerin dünya ve ahirete dair bakıldığında Allah'ın dilemesine tabi olduğunu bildirir ki bu Hud suresindeki bazı ayetlerde özellikle vurgulanıyor. Allah dileme vasfı noktasında, irade vasfı noktasında mutlak hürdür. Dilediğine dilediğini verir, dilediğinden dilediğini alır. Bu manada hiçbir kayıt altına girmez. Cevşen-i Kebir duasında Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir bölümü, yani on tane sıfat şeklinde tamamıyla meşiyet sıfatına, Allah'ın dileme sıfatını ayırmıştır. Ve Allah'ın bu dileme vasfı noktasında hiçbir kayıt altına girmediğini özellikle orada işliyor. İşte bu noktadan dolayı bakıldığında yarına dair inşallah dememek ve kendi istediği zaman istediği şeyi yapacakmış gibi bir algıyı ortaya koymak tamamen tevhide aykırı bir mantıktır. Evet, İnşallah demek şu demektir, Allah yaratırsa demektir. Evet, çünkü her gelecek zamandaki nesne yaratılarak bu aleme geliyor. O yüzden de Allah yaratmadan da bu aleme gelemiyor. O yüzden inşallah demek ben Allah'ın ebedi yaratıcılığına iman ediyorum anlamındadır. Ve bu imanımızı biz inşallah cümlesiyle kullanıyoruz. Geçmişe baktığımızda da bütün yaşanmış, olmuş, bitmiş ve bu ana baktığımız zamanda da Allah'ın yaratıcılığındaki hikmetleri, güzelliği görüp maşallah demekte mükellefiz. İşte burada inşallah cümlesi ve maşallah cümlesi Allah ne güzel yaratmış, Allah bakalım neler yaratacak manasını taşıdığından dolayı e, imanın göstergesidir. Toplumda yayılan bu cümle biraz da suistimal edildiğinden dolayı birçok insan inşallah diyerek işi safsakladığından dolayı e, burada biraz da ondan dolayı böyle bir e, itirazvari bir kullanım meydana gelmiş. Burada e, bu cümleyi bu şekilde kendine paratoner yapan tembel insanların e, suçu olduğunu kabul görüyoruz. Diğer yönden de şu vardır. E, bazen de inşallah cümlesi kasti kullanılır. Şahsen ben öyle kullanıyorum. Çünkü e, Allah dilemezse o iş meydana gelmeyecek. Ben yaparım desem Allah dilemezse o iş meydana gelmeyeceğinden dolayı da bu sefer yalancı konumuna düşüyoruz. Evet, niyetimiz var ama Allah da dilerse bu iş olacak. Ama o dilemezse ben niyet dahi etsem o iş meydana gelmeyecek. O yüzden yine inşallah cümlesini orada kullanmakta gerek yok ki doğru kullanım tarzı da budur. İşte bu çerçevede bakıldığında toplumdaki bu yanlışı da inşallah bu e, çerçevede baktığımızda e, düzeltebiliriz diye görünüyor. Cenab-ı Hak cümlemizi tevhidi hayatına nakşedenlerden eylesin. Allah rızası için Fatiha.